Sakral çakra, nefsi levvame basamağı. Bu bilinç düzeyinin konusu cinsel kimliğiniz, yetenekleriniz, duygularınızı ifade edebilme kapasiteniz, meyliniz ve yaratıcı yanınızdır. Duygu ve hissiyatımızın oluştuğu bilinç merkezimizdir. Duygularımız ve beş duyumuzu bu merkezin enerjisi yönetir ve bizim yaşamdan keyif almamızı sağlar. Bu merkezde oluşan enerji akışındaki tıkanıklık, kişinin tüm yaşantısını olumsuz etkiler. Duygu merkezinde blokaj olan bir kişi kurban rolündedir. Genellikle mutsuzdur. Anlık mutluluklar yaşar. Fakat bu bilinç durumuyla bilgeliğe, huzura ve sükunete bir türlü ulaşamaz. Çünkü enerjisini bu seviyede tüketen kişide sürekli kendisini çevresindekilerle kıyaslama, kıskançlık, hırs ve öfke benzeri negatif duygular vardır. Bu kişilerin pişmanlıkları, keşkeleri, incinmeleri, alınganlıkları ve başkalarından şikayetleri çoktur. Çoğunlukla birilerini yargılama, suçlama, kınama, incitme, küçümseme ve değersizleştirme eğilimindedirler. Bilinci bu seviyede olanlar kendilerini göremezler. Kendileri dışında herkesle ilgili fikirleri vardır. İnançlarına ve değerlerine sıkı sıkıya tutunurlar. Değişime direnirler, ezberlerini bozmak istemezler. Enerjisi bu, düzey, bu düzeyde seyreden kişilerin yoksunluk içinde olduklarını düşünmeleri ve kendilerini değersiz hissetmeleri çok şiddetli hissedilir. Bu merkezin blokajları, duygusallık, cinsel kimlikle ilgili sorunlar, diğer insanlarla ilgili sorunlar, çekingenlik, alınganlık, yargılama, eleştirisel yaklaşımlar, pişmanlık, kendini suçlu hissetme ve suçlu arama bu merkezin blokajlarıdır. Duygu merkezi çalışmasının adımları. bir. Niyet edin. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. iki. Mevcut direncinizi fark edin. Rahat bir pozisyonda sırtınız dik bir şekilde oturun ve bolluğa karşı direnç yaratan duygu ve düşüncelerinizi bulmak için zihninize odaklanın. Kendinizi ifade edemeyip sessiz kaldığınız zamanlarda boğazınıza düğümlenen duyguları hatırlayın. Hissettiğiniz duygudan dolayı utanç duyduğunuz durumları hatırlayın. Duygularınızı ifade etmede yaşadığınız zorlukları gözden geçirin. Bu duyguları ortaya çıkaran bazı belli başlı olayları ve karşı cinsle ilgili düşüncelerinizi gözden geçirin. Cinsel kimliğinizle ilgili ne düşündüğünüze bakın.
Duygularınızı kolayca ifade edebiliyor musunuz? Pişmanlıklarınız ve keşkelerinizi gözden geçirin. Duygusal kırılgan ve alıngan taraflarınızı fark edin. Sürekli eleştiren, pişmanlık duyan yanınızı hatırlayın. Neleri kınıyorsunuz? Neleri yargılıyorsunuz? Kıskançlık, kıyas yaptığınız zamanlardaki hissinize odaklanın. Başkalarında olup sizde olmayan neyi kıskanıyorsunuz? Cinsel kimliğinize dair kaygılarınızı, korkularınızı ve kendinizi beğenmediğiniz durumlar karşısında hissettiğiniz değersizlik inancınızı fark edin. Siz başkalarının tanımlarına uymak zorunda değilsiniz. Bunu fark edin ve kendinizi değiştirmeye çalışarak değil, mevcut halinizi geliştirerek fark yaratacağınızı anlayın. Yazarak çalışın bunları. Bu çalışma sizin cinsel kimliğinizle ilgili özgüven kazanmanıza yardımcı olacaktır. üç. Sahip olduğunuz değerlerinizi hatırlayın ve şükredin. Şimdi duygularınızı kolayca ifade edebildiğiniz anılarınızı hatırlayın. Kendinizi kolaylıkla ifade edebildiğinizde hissettiğiniz iç ferahlığını ve gönül rahatlığını yaşayın, yeniden ve şükranlarınızı hissettiğiniz o duyguya akıtın. Evvelce yaşadığınız güzel duygular, gelecekte olası yaşanacak duyguların mayası gibidir. Yaşanmış olan güzel anılar ve sizde bıraktığı güzel izler tekrar bu duyguların yaşanabilmesi olasılığına olan inancınızı destekler. Bu yüzden size kendinizi iyi hissettiren güzel duyguları canlı tutmanız çok önemlidir. Sıklıkla güzel anıları zihninizde hatırlayın ve şükredin. Şükür her zaman olan yeri genişletecek ve çoğaltacaktır. dört. Hayal gücünüzü kullanarak geleceğinizi planlayın. Şimdi refah içinde olduğunuz, kendinizi kolaylıkla ifade edebildiğiniz, herkes tarafından kabul edilen, takdir gören ve sevilen, huzurlu ve sevgi dolu bir yaşam içinde imgeleyin kendinizi. Lütfen bunu da yazarak çalışın ve o hissin içerisine girin. Kendinizi refah içinde hissettiğinizde nasıl bir duygunuz var? Yaşayın, anın içine girin ve bunları yazın. Zihinsel telkinler. Kendimle olan bağım sağlam ve güçlü. Her daim huzurdayım, refah içindeyim ve dengedeyim. Kendimi değersiz hissetmekten vazgeçiyorum. Ben de herkes kadar değerli olduğumun farkındayım. Duygu ve düşüncelerimin yöneticisi benim. Duygu ve düşüncelerime olan hakimiyetim sağlam ve güçlü.
Kendimi rahatlıkla ifade edebiliyorum. Değişime ve gelişime daima açığım. Her an yenile, yenilenebiliyorum ve hayata karşı esniyorum. Yaratıcı gücüm ve hayal kurma kapasitem sürekli genişliyor. Ben mükemmel bir ifadeyim. Ve kendi telkinlerinizi ekleyin. Bunlar sadece örnektir. Herkes kendi telkinlerini bulup çoğaltabilir.